Adamın biri bir kadına tutulur. Kadın bir ihtiyacı için yola çıkar. Adam da onun kervanına katılır. Çölde kervandakiler uyuyup da kadın ile baş başa kalınca ona sırrını açar. Kadın ona der ki, git de bak bakalım insanların hepsi uyumuşlar mı? Kadının bu sözü üzerine adam sevinir ve kadının isteğine olumlu cevap vereceğini zanneder. Kalkar kafilenin etrafında bir tur atar, bütün insanların uyuduğunu görerek kadının yanına gelir ve "Evet, kafilenin hepsi uykuda" der. Bunun üzerine kadın, "Peki Allah Teala hakkında ne dersin, acaba o da şu anda uykuda mıdır?" diye sorunca adam der ki, "Şüphesiz Allah Teala uyumaz. Onu ne uyku tutar ne de uyuklama." Bunun üzerine kadın der ki, her ne kadar insanlar bizi görmüyorsa da hiçbir zaman uyumayan Allah Teala bizi görüyor. Bizim her halimizi gören Allah'tan korkmamız daha evladır. Bunun üzerine adam yüce Allah'tan korkarak kadının yanından ayrılır, tövbe eder ve vatanına geri döner.